Evet. Birazdan başkanımız bir programda beş dakika sonra aramızda olacaklar. Şimdi bizleri balkonlardan izleyen çok kıymetli ablalarıma, abilerime buradan en kalbi yürekten selamlarımızı gönderiyoruz. Evet. Evet. Şu sağ tarafımda, bana göre sağ tarafımda olan hanımefendilerimi şöyle hanımların arasına almayı istiyorum. Çok kıymetli ablalarım, çok kıymetli beyefendiler. Siz de şöyle şu alana inerseniz çok sevineceğiz. Rica ediyoruz. Şurada sağ tarafta sorudan beyefendi. TOKİ sakinlerinden Sevim Yıldırım teşekkür konuşması yapacaktır, arz ederim.
Mahallemize hoş geldiniz. Bizleri hayallerimizle kavuşturup ev sahibi yaptınız. Bizleri bu güzelliklerle buluşturduğunuz için başta Başbakanımız ve siz değerli başkanımıza teşekkür ediyoruz. Doğalgaz kullanan diğer mahallelerde oturan arkadaşlar üç yüz ile dört yüz lira fatura öderken bizler sadece yüz ile iki yüz lira arası fatura ödüyoruz. Sayenizde kira öder gibi ev sahibi olduk. Birilerinin bedduası varsa bizlerin de duası sizinle olsun. Allah sizden razı olsun. Yolunuz ve bahtınız açık olsun.
Bu güzel konuşmalarından dolayı Sevim Yıldırım'a teşekkür ederiz.
Sayın İlçe Başkanım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Kadın Kolları ve Gençlik Kolları Başkanlarım, saygıdeğer TOKİ sakinlerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, çok değerli gençler, Zile'mize gönül vermiş çok değerli misafirler, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Konuşmalarını yapmak üzere AK Parti Zile İlçe Başkanımız Sayın Avukat Şennur Bozdağ Arslan'ı kürsüye davet ediyorum. Arz ederim.
Teşekkür ederim. Ben de sizlerle gurur duyuyorum. Sayın Belediye Başkanım, Kadın Kolları ve Gençlik Kolları Başkanlarım, TOKİ'de ikamet eden çok kıymetli Zileli hemşerilerim, Kahya Mahallesi'nden gelen kıymetli misafirler, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, teşekkür ederim. Biraz önce mikrofonda konuşan hanımefendiye ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Bizler AK Parti olarak, iktidar olarak, hükümet olarak yapmış olduğumuz hizmetler böyle takdir edilince daha da mutlu oluyoruz. Daha da hizmet yapma aşkıyla dolup taşıyoruz. İnşallah sandıkta sizler yeniden AK Parti dediğiniz zaman biz hizmetlerimize hiç durmadan kaldığı yerden devam edeceğiz. Buna söz veriyoruz. on iki sene önce Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan iktidara gelince halka verdiği sözleri, milletine verdiği sözleri bir bir yerine getirdi. Yollar yaptı, hastaneler yaptı, kamu binaları yaptı, fakirlere maaşlar bağladı, hastaları, yaşlıları bakım aylığına bağladı, İnsanların huzur ve refah seviyesini yükseltti. Türkiye ekonomisini dünya sıralamasında on altıncı sıraya kadar yükseltti. iki bin yirmi üç yılını hedef koydu. Diyor ki Sayın Başbakanımız, iki bin yirmi üç yılında dünyanın en büyük ilk on ekonomisi içine gireceğiz. Başbakanımız dediyse yapar sevgili hemşerilerim. Başbakanımız bir söz verdiyse yerine getirir.
on iki yılda o kadar çok şey yaptı ki bunları saymakla bitiremem. Ben birkaç tane örnek vereceğim sadece. I M F'den borç alan bir ülkeydik. Geçtiğimiz yıl Mayıs ayında I M F'nin borcunu sıfırladık. Yetmedi, I M F'ye bir de borç verdik. on sekiz aydır ülkemize şehit haberleri gelmiyor. Çözüm sürecini başlattık. Analarımızı, bacılarımızı, babalarımızı gözyaşından kurtardık. Yollar yaptık. Yol medeniyettir sevgili Zileliler. Artık bizler Türkiye'nin bir ucundan diğer ucuna istediğimiz şekilde rahatça gidiyoruz. Yetmedi, deniz altından kanallar yaptık. Hızlı trenler yaptık. Ambulans uçaklar yaptık. Savunma sanayinde kendi araç ve gereçlerini üreten bir ülke haline geldik. Bu büyüme birilerini rahatsız ediyor. Bu büyüme dış güçleri, dış ülkeleri, Avrupa'yı, Amerika'yı, İsrail'i rahatsız ediyor. Yetmedi, Türkiye'de de faiz lobisini, şer güçleri rahatsız ediyor. O yüzden şimdi hepsi bir oldu, birlik oldu. Düşmanımızın düşmanı bizim dostumuzdur diyorlar. Hep birlikte hareket ediyorlar. Amaçları belli. Amaçları başbakanımızı devirmek. Ancak bilmiyorlar ki bu millet başbakanımızı yedirmez. Bu millet otuz Mart'ta yeniden AK Parti, yeniden Recep Tayyip Erdoğan diyecek. Bu seçimi hiç hafife almamalıyız. Bu seçim bir yerel seçim değil. Bu seçim Lütfi Diner'in seçimi değil sadece. Evet, sandıkta Lütfi Diner seçilecek, bunu hepimiz biliyoruz ama o sandıkta başbakana oy verilecek. otuz Mart'ta Türk halkı ve Zileliler Türk insanı akıllıdır. Türk insanı yüreklidir. Türk insanı kimsenin oyununa gelmez. Sağduyuludur, vicdanlıdır. Her kim ne derse desin, muhalefet ne konuşursa konuşsun. Düşmanlarımız İnşallah.
İnşallah. Zaten bu kalabalık, bu coşku gösteriyor. Biz zaferi almışız zaten inşallah Allah'ın izniyle. Muhalefet ne derse desin. Şer güçler ne derse desin. Avrupa, Amerika, İsrail ne derse desin. Türkiye'deki düşmanlarımız ne derse desin. Türk insanı sandığa gittiği zaman vicdanıyla baş başa kalacak ve Başbakanımızın bunca yıldır Türkiye'ye, Türk insana yaptığı hizmetleri görmezden gelmeyecek, elini vicdanına koyacak ve yeniden AK Parti diyecek. Biz bunu biliyoruz. Bu coşkudan da anlıyoruz ki sizler de her şeyin farkındasınız. Ben diyorum ki, ben diyorum ki biz hep bir olalım, diri olalım, diri olalım. otuz Mart'ta Başbakanımıza sahip çıkalım, İstikrara sahip çıkalım, hizmetlerimiz sürsün, Türkiye büyüsün, Zile büyüsün. Allah hepinizden razı olsun. Teşekkür ederim.